Sam Altman'ın bloguyla başlayalım. A G I iddialarına ışık tutuyor kendi yazdığı blogunda. Hem Bloomberg'de bir röportajı vardı, onu okudum. Hem de bloguna baktım. Bloomberg'deki röportajında özellikle OpenAI'ın nasıl kurulduğuna dair bize bilgiler veriyor. Ilya ile ilk tanışmasını, onu bir konferansta gidip izlemesi ve izledikten sonra onu çok akıllı bulması, onun üzerine onunla konuşması, daha sonra Greg'in de katılması ama başlarda Sam Altman başka bir şirkette çalışıyor, Y Combinator'da. Ilya ve Greg esas OpenAI üzerinde çalışıyorlar. O süreçten biraz bahsediyor. Ne kadar heyecanlı olduğundan ve o zamanlar otuz yaşına daha yeni girmiş bir blog yazmış. Şimdi de otuz dokuz yaşında, kırk yaşına girerken de yine bir blog yazacağından hatta ve bu dönüşümlerden bahsedeceğinden söz ediyor. Bir yandan kardeşi kendisini dava etti biliyorsunuz bu hafta. Cinsel istismara yönelik bir dava. Hem Sam Altman hem iki erkek kardeşi ve anneleri, dördü bu iddiaları reddettiler ve bir yazı yayınladılar. Babaları iki bin on sekiz yılında vefat etmiş. Bakalım o soruşturma ile ilgili ne olacak onu da göreceğiz. Ama magazini bir kenara bırakalım. Biz teknoloji dünyasında neler oluyor ona bakalım. Şimdi OpenAI'nin C E O'su hafta sonu yayınladığı bu blog yazısında biraz kafaları karıştırdı diyebiliriz. A G I'ın muhtemelen bir sonraki başkanın döneminde geliştirileceğini, geleceğini söylüyor. Böyle bir tahminde bulunuyor.